Oh, mis gibi kahve kokmuş.
Hoş geldin canım. Ne oldu, ne yaptınız?
E ne olsun Hayriş. Nikah tarihi alındı işte.
Sana da kahve yapayım ister misin?
Ellerimi yüzümü yıkayıp geleyim.
Oğlum, bak bu işin şakası yok. Ya sen gidip Faruk Bey'e söylersin ya da
Anne! Lütfen. Bu sefer işime karışma olur mu?
karışırım. Eğer senin eski sevgilin Faruk Bey'le evleniyorsa bal gibi karışırım.
Merak etme. Bu çatı altında benle Serap olmayacağız. Senin için ferah tut.
Ablacığım ne yapıyorsun?
Serap abla telefonunu verdi oyun oynuyor.
Ha. Birazcık da ben oynayabilir miyim?
Bu bitsin öyle.
Yani <clears throat> burası biraz fazla büyük değil mi Naz? Yani biraz daha böyle butik bir yer mi olsun? Kalabalık olmasın.
Aklında bir yer var mı?
Var ama önce senin istediğin olsun istiyorum.
Hayır göstersene. Başta bakmazdık.
Göstereyim o zaman. Açıyorum. Burası nasıl? Harika değil mi?
Bayıldım. Çok güzel ya.
O zaman bir önerim daha var.
Bir verir misin? Bir saniye verir misin? Gönderdiğim konuma gel. Bugün bu iş bitecek. Yoksa pişman olacaksın.
Ya ver artık.
Al ablacığım.
Geliyorum hemen. Tamam. Ömerciğim, var mı arayan soran ha? Yok. Hmm, O zaman oyunum bittikten sonra alabilir miyim? Anlaştık. Nisan, e, içeride tatil yerlerine bakıyorduk Naz'la. Sen de görmek ister misin? Ya da senin istediğin bir yer varsa oraya da bakabiliriz.
Ha, yok gerek yok. Siz nereye isterseniz oraya gideriz.
Ayça.
Hı.
Az önce ne oldu bir bilsen.
Ne oldu?
Serap'a bir mesaj geldi. Biriyle buluşacak.
Kiminle?
Bilmiyorum. Konumu kendime de yolladım ama mesajda bayağı böyle pişman olacaksın falan yazıyordu.
Ciddi misin sen?
Bak kesin bir işler çeviriyor dedim ben sana.
E ne yapacağım peki şimdi?
Burasını ortaya çıkaracağım. Ne yapacağım?